Anne hadi gidelim. Anne hadi gidelim.
Tamam annem, biz şimdi gitmeyeceğiz. Birazdan gideceğiz. Siz buradan çıktınız. Elif korktu gitti saklandı. Şimdi gideceğiz Elif'i bulmaya. Sizi yaramazlar sizi. Sizi yaramazlar sizi. Sizi gidi sizi gidi.
Evet.
Gideceğiz şimdi Elif'i bulmaya. Meryem, Elif nerede? Koş bana Elif'i bul. Elif'i bulamadık. Elif'i bulamadık. Nazlı, biz Elif'i arıyoruz. Elif'i gördün mü? Cık, Elif'i görmemiş. Meryem, Elif'i arıyorum. Gördün mü? Allah Allah. Bir bakalım. Aa, çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Küçük bir kuştan korkuyorsun. Bak Meryem çok cesur. Sen koyundan da korkuyorsun ya.
Ben koyundan korkmuyorum. Bundan korkmuyorum.
Bak Meryem diyor ben korkmuyorum.
Bak.
Hazırlanak. Nereye gideceğiz ki?
Ay çok komik ya. Çarşıya.
Çarşıya değil, düğüne gideceğiz. Aslında ben düğünleri sevmiyorum ama hiç düğünlere gitmem.
Anne biz de gideceğiz, eve gidelim.
Ama babanın yakın arkadaşı olduğu için bizi çok seviyor. Mecbur gideceğiz. Kuşlar, biz düğüne gideceğiz. Kendinize iyi bakın, tamam? Sakın yaramazlık da yapmayın. Kızarım size.
Anne açık olur.
Hı?
Açık olur.
Deminki gibi yuvanızdan çıkmayın. Biz evde olmayacağız, tamam mı? Aslında çıkabilirler Elif. Burada yeşillikler, çiçekler var. Bak bunların üstüne çıkıyorlar. Çok eğleniyorlar. Hangi elbiseyi giyeceksiniz burada?
Bunu.
Ha, kot olanı mı giyeceksiniz? Tamam, o zaman giyinmeye başlayalım.